Bu videomuzda eldiven nasıl seçilir onu anlatacağım. İngiliz ölçü birimi onsun kısaltılması ile olan oz kelimesi ile ifade edilir. Kickboks eldiveninin asıl amacı her iki dövüşçünün de yara almadan dövüşmesidir. Kickboks eldivenleri ulusal maçlarda on oz olarak tercih edilmektedir. on ozun altı veya üstü kullanılamaz müsabakalarda. Kickboks eldiveni hem antrenmanlarda hem de müsabakalarda kullanmak üzere iki çeşit olabilir. Kickboks eldiveni de normal hayatımızdaki beden ölçüleri gibi small, medium, large, X large gibi bedenlerde değil de altı oz, sekiz oz, on oz, on iki oz, on dört oz diyerek kullanılır. Ee, altı oz kickboks eldivenini kırk beş kilo altı insanlar kullanabilir. sekiz oz kickboks eldivenini kırk beş kilo ile altmış beş kilo arasındaki insanlara kullanılabilir. Kullanabilir. on oz kickboks eldivenini altmış beş kilo ile yetmiş sekiz kilo arasındaki insanlar kullanabilir. on iki oz kickboks eldivenini yetmiş sekiz ile doksan kilo arasındaki insanlar kullanabilir. on dört oz kickboks eldivenini doksan kilo ve üstü maksimum koruma isteyen sporcular kullanabilir.